Merhabalar, nasılsınız? Hazır Lezzet'e hoş geldiniz. Hazır Lezzet'te bugün çilek kurabiyesi tarifiyle geldim. Dilerseniz gelin birlikte yapalım. İlk önce yoğurma kabına 150 gram kadar tereyağı ekliyorum. Arkasından 1 su bardağı pudra şekeri. Şeker ve yağ eriyip homojen bir kıvam alana kadar güzelce bir karıştırıyorum. Kıvama geldikten sonra 1 paket vanilya, 2 su bardağı un ekliyorum. Ben yarım su bardağı da kenara koydum. Gerekirse kullanırım diye ama gerek kalmadı. Orta sertlikte bir hamur yoğuruyorum. Ve daha sonra istediğim renge gelene kadar kırmızı gıda boyası kullanıyorum. Ve daha önce yapraklar için küçük bir parçada hamur ayırmıştım. Orayı çekmeyi atlamışım. Ve istediğim renge gelene kadar güzelce yoğurdum. Ve şöyle bir yere alıyorum ve daha sonra ayırmış olduğum şöyle bir yoğurduğumda yeşil bir hamuru da kenara koyuyorum. Onunla yapraklarını yapıyorum. Şöyle bir küçük parça alıyorum ceviz büyüklüğünde. Şöyle elimle yuvarlayarak şekil veriyorum. Ve şöyle kürdan yardımıyla da rastgele delikler açıyorum. Ve daha sonra ayırmış olduğum hamurdan şöyle yeşil gıda boyası da ekledikten sonra yapraklarını yapıyorum. Daha az hamur ayırabilirsiniz. Bende fazla geldi. Şöyle ikinciyi yapıyorum anlaşılır olsun diye. Eğer buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok sevinirim. Eğer deneyip yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Şöyle 170 derece alt üst ayarda altı hafif kızarana kadar fırına veriyorum ve pişiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi kurabiyelerimiz çıktı. O kadar da güzel kokuyor ki deneyeceklere gerçekten şimdiden afiyet olsun. Eğer deneyip paylaşırsanız çok sevinirim. Gelecekteki tariflerde görüşmek üzere.